Oy oy, yerim yerim. Evet sayın seyirciler. Şimdi yarışmamız başladı.
Nasıl yapalım?
Erzurum'da bir başka olur Ramazan adlı programımıza. Sorularımızı bilen olursa bu bebeği veriyoruz.
Uy.
Bu bebeği veriyorum.
Yerim onu ben.
Evet.
Yerim onu ben.
Evet, sorularımızı bilen olursa canlı yayında şu bebeği veriyorum.
Bana sor da ben
Heh, verelim mi abi? Verelim. Babası da değil mi?
Bana sor da ben.
Evet, Erzurum'da bir başka olur Ramazan'da. Türkiye'de ve dünyada ilk oluyor. Sorularımıza cevap veren olursa bebeği verir. Sorduğumuz soru şu. Nerede oturuyorsun?
Mumcu'da.
Mumcu'dan buraya kadar kaç tane elektrik direği var?
Saymadım.
Evet, kaybettin çocuğumuzu. Anamıza gelelim.
Ben bilemem vallahi.
<laughs>
Saymadım bile. Saymadım.
Saymadın mı? Peki şöyle değil. En çok Ramazan'da yiyilen üç yemeği say. Bebek sen.
Erzurum.
Abi salla lan sen.
Erzurum.
Ayran aşı. Kadayıf dolması, Yaprak sarması.
Kıyma.
Evet sayın seyirciler, alkış yok mu? <laughs> Verin diye.
Yok.
Evet sayın seyirciler, yarışmayı kazandı. Babasına bebeği teslim etti. Erzurum'da bir başka olur Ramazan adlı programımızda. Son rötuşlarımızı yan tarafta yapmadan önce anneciğim şöyle bir ellerimizi sallayalım. Evet. Böyle geziyoruz.
Bizim şeyleri ver gideceğim yarın.
Yok.